Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle zincir yapacağız. Kağıttan yapacağız. Renkli kağıtlardan getirdim buraya. Önceden kullandığımız kağıtlarımız da vardı. Bir tane de büyük tam getirdim. Bir cetvelimiz var, makasımız var, bir de yapıştırıcımız var. Şimdi nasıl yapacağız? Cetvelimiz yoksa evimizde eğer defterlerin kenarları düzdür ve serttir. Onlarla da yapabilirsiniz. İstediğim boyutlarda keseceğim şimdi. Çizeceğim ama önce. Evet, ne yapıyorum? Ben diyorum ki bu biraz bana kalın. Bunun ortasından şöyle kurşun kalemimle çizdim. Bunu da incelteceğim. Hatta bunu üçe bölebiliriz de. İnce olsun, kalın zincir yapmak isterseniz de kalın yapabilirsiniz de. Ölçerek de yapabilirsiniz. Mesela şimdi sizinle birlikte ölçelim. Bunun kenarı mesela yirmi iki santim, yirmi iki buçuk santimmiş. Diyorum ki ben bu zincirlerim iki santim olsun. Buradaki ikinin yanına geliyorum. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. İkişer ikişer saydık bu arada, fark ettiniz mi? Şimdi bunun düzgün olması için buradan da yapmam gerekiyor. Cetvelimi buradan da tutuyorum. Ne yapıyoruz? Yine sayalım mı ikişer? Hadi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi. Sonra bu çizgilerimi birleştiriyorum. Hem böylece daha düzgün çizgiler elde edebilirsiniz. Bize kaç tane lazım? Bakalım. Şöyle üç dört tane yapalım. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Kapınıza süsler yapabilirsiniz. Odanıza asabilirsiniz. Kendimize zincir yapacağız. Bakın çok güzel olacak şimdi. Makasımızla çizdiğimiz çizgilerden kesiyoruz. Bu bir tanesini hazırladık. İki tane şeyimiz çıktı oradan. Çok güzel süsler oluyor bunlarla. Odanızı çok güzel süsleyebilirsiniz. Kendi süsümüzü de kendimiz yapmış oluruz bu arada, değil mi? Renkli kağıdınız yoksa boyayarak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi her şey olacak diye bir şey yok. Elimizde ne varsa onu kullanmaktan yanayız. Tabii ki de bazen gidip alabiliriz. Ama her zaman olmaz. Her zaman istediğimiz olmaz. Var olanı da değerlendirmek lazım.
Evet, son zincir parçamızı da keselim. Bunu kenara koyalım. Daha sonra kullanırız. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane sarıyı alalım önce. Ne yapacağım? Her yerini yapıştırmayacağız. Sadece şu baş kısmını yapıştırın. Bakın geliyorsunuz. Şimdi böyle düzdü. Böyle gelip bu kağıdımın üstüne yapıştırıyorum. Gördünüz mü? Bir tane yuvarlağım hazır. Bir tane daha yeşil yapalım bir tane de. Yine başını süreceğim. Sonra ne yapacağım? Bu sarının içinden geçeceğim. Bunu da bunun üstüne. Gördünüz mü? Bakın zincir yapmaya başladık bile. Evet. Geliyorum yine. Hatta bunu küçültelim birazcık. Bunu şöyle keselim. Bakın büyüklü küçüklü zincirler de yapabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta zincirler de olabilir. Mesela şuradaki inceyi alayım bu sefer. Bu da çok uzun değil mi? Bunu da keselim. Bütün boyutlu göstermek istedim. Bir sürü boyuttan var. Bakın çok büyük. Biraz onun küçüğü ve birazcık daha küçük. Dikkat edin, yaptığım yuvarlağın içinden geçiyorum. Sonra da bunu katlayıp bu şekilde koyuyorum. Mesela şunu çok yaptı yapanları gördüm. Dikkat edin buna lütfen. İçinden geçtik ya. Bakın böyle değil. Böyle olacak. Üst üste binecek kağıtlar. Böyle birleşmeyecek. Böyle birleşecek. Evet, bir tane büyüye geçelim mi? Ne dersiniz? Yoksa küçük iyi miydi böyle? Aslında böyle de güzel oldu. Küçük yapabiliriz. Bunu da böleyim. Küçük çok hoşuma gitti. Kapıma asayım ben de bunu. Evet, sizler de istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Oturun, kesin böyle kağıtları. Çizmek de şart değil. İstiyorsanız alın kağıdı. Düz kesmeye çalışın. Yapıştırın. Böyle boydan boya yapabilirsiniz. Bakın zincirimiz uzamaya başladı bile. Gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu. Rengarenk, istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Evet, son yeşil parçamı da yapıştırayım. Sizi çok bekletmeyeyim, ben diğerlerini sonra yapıştırırım. Evet, gördünüz, zincirimiz hazır. Hadi bakalım sizler de zincirlerinizi yapın. Güzel güzel odanızı, kapınızı süsleyin. Görüşürüz.